Efendim sıradaki ödülümüzü açıklıyorum. Deneme dalında Son Sözün Sadece Yarım Saat adlı eseriyle Sayın Emine KORKMAZ. Kendisi aramızda olmadığı için
Benim çocukluğum bir kenarda, bir köşede ağlıyor. Ben onu susturamıyorum. Benim gençliğim bir köşede ağlıyor. Ben onu susturamıyorum. Dediğim gibi hayallerimin çoğunu yalnız gerçekleştirdim ama yine o hayallerim hep eksik. Onlarda da bir yetimlik var.
Ara verelim mi?
Ben Emine KORKMAZ. Aslen Rizeliyim. Samsun'da yaşıyorum. elli bir yaşındayım. iki bin yirmi ikide çıkardığım Son Sözün Sadece Yarım Saat isimli kitabın yazarıyım. Eşimle nasıl tanıştım? Aslında çok romantikti tanışmamız. Hiç konuşmadık ama bakışarak birbirimizi anlattık. Bir gün yoldan giderken derenin kenarında bir delikanlı gördüm. Hala hatırlıyorum ki aradan otuz beş yıl geçti. Yarım kollu bir tişörtü vardı, çizgili. Beyaz ay- ayakkabısı vardı, beyaz pantolonu vardı. Tam aşağıdan ayakkabıdan yukarıyı yüzüne doğru gözümü e, değdirirken göz göze geldik. Onun da arkaya doğru bakmasıyla göz göze geldik. Ve bakıştık. Ya ilk görüşte aşka pek inanmazdım ama ben orada aşık oldum ona.
Onun o derin bakışların altında bir şeyler olduğunu ben orada hissetmiştim. Çok derin insan olduğunu, çok hüzünlü olduğunu o anda hissetmiştim. Yani sanki hani ölürken insanlar on saniyede bütün hayatının gözünün önüne gelir ya. Benim de öyle oldu. Belki toplamda on beş saniye gibi bir kısa bir zamanda onunla görüştüm, göz göze geldim ama onun o bakışların altındaki hmm, hüznü, kederi, sevgiyi, e, yani birisinden ilgi beklediğini de hissettim. Yani çok farklı bir duyguydu o. Ee, ondan ayrıldıktan sonra hep gece gündüz hep onunlaydı. Rüyamda onunla, hayalimde onunla. Acaba o adam kimdi? Kim, kimin çocuğuydu? Bu köyden miydi? Çok deli deli sorular gelirdi aklıma ama kimseye de bir şey söyleyem- söyleyemiyordum. Bu kitabı neden okumalılar? Çünkü bu kitapta bir hayat var. Bu hayatın içinde bir kadının feryadı var. Bir kadının e, özgürlüğü var. Bir kadının acısı var. Kitabı yazdıktan altı ay sonra mailime bir mesaj gelir. Mailimde şu yazıyordu. Altın kalem kapsamında altın yazar olarak ödüle layık görüldünüz diye. O haberi okuduğumda nasıl diyelim bir anlık şok geçirdim. Hiç beklemiyordum. İlk denememdi çünkü. Deneme dalında kitap yazmıştım. Kendi hikayemi yazmıştım. Hiç beklemiyordum. Bunu her zaman başucumda koyup hep hatırlayacağım. Aslında bu sevgili eşimin ödülü. Ona armağan ediyorum. Kadın kendi ayağının üstüne durabilmeli. Kimseye muhtaç olmadan. Kadın özgür olmalı. Kendi fikrini beyan edebilmeli. Düşüncelerini açıkça söyleyebilmeli. Kadınlarımız okumalı. Kadınlarımız kendi mesleğini edinmeli. Kendi ailesine bakabilmeli. Ben, ben benim gençliğimde en çok e, dem vurduğum şu: Bizi hep kadın olduğumuz için hep ittiler, sanki bizim kalbimiz yok, duygularımız yok. Hep erkekte varmış gibi. Erkek sevebilir, erkektir canım. Erkek istediği zaman evlenebilir, istediği kişiyle evlenebilir, istediği kadar evlenebilir. Ama erkek, kadın bir kere evlenebilir, boşanamaz asla. Boşanırsa dul kalamaz. Nasıl oluyorsa o, ben anlamadım. Niye erkek evlenebiliyor da niye kadınlar evlene, evlenemiyor? Erkek seviyor da niye kadınlar seve, sevemiyor? Bu bizim, yani benim yaşadığım bölgede hala o düşünce, o düşüncelere sahipler. Ve ben o, o düşüncelere sahip olan insanların arasında büyüdüm. Ama böyle öyle yaşamak zorunda değilim. Ve onun için ben oradan kurtuldum. Kurtulmayı seçtim. Ha, kurtulmayı seçtiğim için ben yargılandım mı? Ağır ceza yedim. Ama bu benim umurumda mı? Değil. Öleceğimi bilsem bile özgür, ben özgüre giden yoldan asla vazgeçmem. Doğru bildiğim yoldan da vazgeçmem. Ondandır ki ben oğlumu da okuttum, kızımı da okuttum ve kızımı kendi düşüncelerimle hayata hazırladım. Tek başına bu hayatta kaldığında asla etrafına bakma. Yürüdüğün yolda tek başına yürümeyi bil. Her zaman onu öğretiyorum. Ve ve çok şükür ki o yolda. Ve ben benim artık gözüm hiç arkada kalmaz. Ben e, kadın, kadınsın hiçbir zaman demedim. Sen bireysin dedim her zaman. Bana bu şekilde yaklaşılmadı ve bu şekilde yaşatılmadı ama ben ben yaşatıyorum. <laughs> Yenge, o hani beraber olduğumuz günü hatırlıyor musun? Ee, o işte o gün bir delikanlı görmüştük biz dere kenarında. Sen onu tanıyor musun diye sordum. Yengem evet tanıyorum dedi. Kim dedim? Bizim köyden, buradan dedi. E, a, tamam da annesi babası kim? Anne babasını da söyledikten sonra e, anne babasını tanıyordum ama kendisini hiç tanımıyordum. Aa, o bu köydense ben onu her zaman görürüm. Veya ben görmek için elimden geleni yaparım dedim. Öyle de oldu. Onu görmek için aynı yolu defalarca her gün <laughs> gittim geldim. Yani aileme bin, bin türlü yalan söylerdim. O, e, sırf o yola gidip o çocuğu görmek için. Uzun zaman sonra eşimin ailesi e, beni istemek için eve gönderdi. Sordum kimdir diye. İsmini de söylediler.
Ailesini zaten daha önce öğrenmiştim.
Ya bu sürede ama eşin seni şey takip ediyor.
He,
Aynı duyguları besliyor değil mi o da sana karşı?
ayrı duyguların beslediği e, zaten gözlerin bakışlarından belliydi. Ben onu anladım. Onun beni sevdiğini, ben onu sevdiğini anladım. E, bir de ailesini gönderdiği için zaten kesinlikle aynı duyguları beslediğimi kesinlikle anlamıştım. O sürekli beni takip ediyormuş. Ama ben sadece son zamanlarda onu gördüm. Daha öncesinde var. Ama ben onu görmemiştim. Sadece o beni görmüştü. Nişanlandık. Ee, bir buçuk yıl gibi bir nişanlı dönemimiz oldu. Ondan sonra evlendik. İşte üç yıl gibi kısa bir evlilik geçirdik. Ama tarih olarak çok kısa. Ama bana sorarsanız ben onunla bir ömür geçirdim. Bu dünya tekrar tekrar gelsem ve bana deseler ki bu dünya tekrar gelsen aynı acıyı yaşamak, e, yaşayacağını bilsen de ve yine üç yıl evli kalabileceğini bilsen de yine o evliliği yapar mıydın diye sorsalar, değil üç yıl, üç gün için evliliği yapardım. Ee, onun benden ayrılışı çok ani ve huzurlu oldu. Benim aklımda hiç eşim, eşimin bir gün öleceği hiç gelmezdi. Hep ben ölürsem, siyasinden ayrı, ayrılırsam diye düşünürdüm. Ben hep e, ben eşimin bir gün ölebileceği aklımın ucundan geçmesi ya da ona yakıştıramıyordum. Ama bir gün, o gün e, işe gitmek istemedi. Hava yağışlıydı. Dedi ki bugün gitmeyeceğim, evdeyim dedi. Tamam, bugün beraber zamanımızı geçireceğiz dedik. Sonra akşamüstü saat üçte eşim, ben bir kahveye gidip geleyim, sen o zamana kadar yemeğini hazırlarsın dedi. Olur ama erken gel dedi. O pilavı çok severdi. Kuru fasulye de akşamdan yapmıştım. Ee, sen pilavı demleyene kadar ben gelirim demişti. Kapıdan çıkarken daha önceden de hep böyle yanımda bir makas alırdı. Ama o gün çok farklı baktı bana. Sanki hatta şiirde de belirttim. Bana veda eder gibiydi. Bakışları bana veda eder gibiydi. Ee, şu an çok o şu an oradayım, çok hüzünlüyüm.
E, e, kapıdan çıkarken şöyle elimi yüzüme sürdü ve yarım saat sonra geleceğim sevgili dedi. Ama o bakışı hala unutmuyorum. otuz yıl oldu. O bakışı unutmam imkansız. Sonra bir, bir, bir saat falan sürmedi. Hemen hastanenin hemen yanında oturuyordum ben. Evim oradaydı. Bir ambulans sesi geldi. E zaten her gün hastanenin önünde ambulans sesi duyuyorum. E o gün ne farklı olsun? İnsan düşünür mü öyle bir şey? Düşünmez. Ama yine de herkesin o tarafa koştuğunu gördüğümde ben de koştum. Ama bunun Muharrem olabileceğini aklımın ucundan geçirmedim. Çünkü adam kahveye gidiyor. Hani yola bir yere gitmiş olsa arabayla belki düşünürdüm. Ama kahveye gittiğini düşündüğüm için, bildiğim için onu hiç düşünmedim. Sonra e, hastanenin kapısına gittim. Kimdir, nedir? Hani çok fazla kalabalık olduğu için, bizim etrafımdaki insanlar da gittiği için e, sorma ihtiyacını duydum. Kimdir, nedir, tanıyor muyuz diye sordum. Yok, sen tanımıyorsun dediler. Ama aslında Muharrem olduğunu herkes biliyor. Ama bana kimse söylemiyor. Eşimin hastanede e, giriş yaparken e, Emine dediğini duymuşlar. Evime gittiğimde ben kendimi çok kötü hissettim. Yani bir şey olduğunu biliyorum ama ama ne olduğunu bilmiyorum. E, dedim ki ya ben e, Muharrem'i görmek istiyorum. Kahveye gideceğim. Yani onu görmek istiyorum orada. Ama bir kadın kahveye gider mi yani? Gitmez. Ama gitmek istedim. Sen akşam karanlık basmıştı. Kahveye doğru gittim. Onun devamlı takıldığı bir yerdi orası. Kapıya kadar gittim. Onlar da biliyorlar. Ve bana dediler ki şimdi çıktı dediler. Şimdi çıktıysa herhalde başka yoldan gitmiştir. Hemen çabuk çabuk eve doğru gittim. Ama evde değil. Ev sahibine çıktım yukarıda. Ya Emine abla dedim, ben, Muharrem hiçbir yerde yok dedim. Ama kahveye de gittim, kahvede de yok dedim. Dedi ki gelir canım dedim, ne olacak erkek sonuçta dedi. Allah Allah. Hiç böyle yapmazdı. O zamanlarda da telefon yok, ulaşamıyorum. Telefon yok ki. Sonra orada biraz oturdum ev sahibinin evinde. Ee, bir telefon geldi. Sabit telefonları vardı o zamanlar. Telefon geldi. Telefonda ev sahibi diyor ki sıfır R H pozitif kana ihtiyacı var o hastanın diyor.
Aa, Emine abla dedim, sıfır R H pozitif Muharrem'in kanı. Muharrem'i bulsak dedim, onu göndeririz oraya. Kime, kimin ihtiyacı var acaba diyorum. Ama buna rağmen bana yine söylemiyorlar. Amcası geldi. Dedi ki, Muharrem dedi, Muharrem biraz hafif bir kaza geçirmiş, başında yaralanmış. Biz oraya gidiyoruz, seni de götüreceğiz. E şimdi başında yaralanmış bir insan, Bir, bir araba dolusu insan gider mi? Ah, hafif bir şey olsa. Hafif bir şey değil. Ama o anda <laughs> şok geçirdim. Robot gibiydim. Hiçbir şeye tepki vermiyorum. Ne ağlıyorum, ne bağırıyorum, ne, ne oldu, ne, hiçbir şey, ne soru soruyorum. Ben araba bindim. Trabzon Tıp, e, Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi'ne gittim. Yani aynı robot devam ediyor. Robot gibiyim yani. İnsan gibi değilim. Sonra doktor çıktı dışarı, dedi ki seni eşine götüreyim dedi. Yoğun bakım. Yoğun bakıma gittim. Yoğun bakıma gittiğimde dedesinin, dedesini, eşimin yanında dedesi vardı ve dedesi ona Yasin okuyordu. E o zaman öleceğini anladım. Demek ki durum çok ciddi. Eşimin yanına gidip elini tutmak istedim. Ama yapamadım. Neden yapamadığını bilmiyorum. Yapamadım. Çünkü çok kötü durumdaydım. Yani çok kötüydüm. O hastaneden dışarı çıktım. Aileme, kendi aileme dedim ki beni eve götür. Aslında normal olarak ben eve gitmek istemedim. Ama orada ne olduğunu bilmiyorum. Ben kendimi hiç tanıyamadım. Ben eşi için canını veren, eşi için deli olan, eşi için bütün her şeyden vazgeçen bir insan nasıl olur da o eşini bırakıp eve gider? Onu da ben yıllarca düşünüyorum. Ama o, o andaki ben, ben değildim. Ben neydim ben bilmiyorum. Ve eşim, eşimin iki gün sonra öldüğünü söylediler. Haber aldım. Onu köye getirdik. Ve e, köye götürdüğümüz gece, ertesi sabah toprağa verilecekti. Gece rüyama girdi. Ben sana bir vasiyette bulunmuştum dedi. Onu yerine getirmedin dedi.
Ne olduğunu biliyorum. Ama onu kitabımda da yer vermedim. O bende saklı kalacak. Evet, onun yerine getiremedim. Getiremezdim de. Yapamadım. Ama şimdi şimdiki aklım olsaydı, ben, şimdiki e, Emine olsaydı kesinlikle söylerdim. O zamanlar çok korkaktım. Her şeyden korkardım. O zamanlar kendimi hiçbir konuda geliştirmemiştim. Yani yapma dediklerinden neden yapmayacağımı hiçbir zaman sorgulamadım. Yapma dediklerinde yapmadım. Söyleme dediklerinde söylemedim. Ama nedenini hiçbir zaman sorgulamadım. Söylemek istediklerim o kadar çok şey vardı ki. Belki de o sandığı ben açsam çok şey değişecekti ama hala açmış değilim. Benim sandık dolusu sırlarım var. Ben şu hayatta e, en çok üzüldüğüm eşimin arkasında kendisi gibi iyi bir insan bırakmaması. Bir tane çocuğu olsaydı inan bana öldü demezdim. Yaşıyor derdim. Ve ben kesinlikle evlenmezdim. Ben tek başıma giderdim. Halbuki biz beraber hayal kurmuştuk. Ee, beraber çocuğu sevecektik ama ben tek başıma sev e, sevmek zorunda kaldım. O hayali tek başıma e, yaşamak zorunda kaldım. Hep bir tarafım eksik. Hiçbir zaman tam olmadı. Ama peki bu kadar acı e, çektiğine rağmen hala bu kadar e, yaşam dolu olman, sevgi dolu olman yani insanları şaşırtıyor aslında. Ama ben nedeni söyleyeyim. Çünkü ben ona söz verdim toprağa gömdüğümde. Ben seni yaşatacağım sevgili dedim. Ben onu yaşatmak için benim yaşamam lazım. Kitabımda da yaşattım. Kalbimde de yaşatıyorum. Onun ee, yaşayamadığı ne varsa ben yaşamak istiyorum. Çünkü ikimiz de ölseydik eğer hiçbir, hiçbirimiz hayalimiz, e, hayalimizi gerçekleştiremezdik ama şimdi hiç değilse bir tanemiz hayalimizi gerçekleştirdik. Evet, eksik oldu ama yine de yani beraber, beraber e, kurduğumuz hayali gerçekleştirdik.